Evet Engin Bey, size bir sorum olacaktı.
Buyurun beyefendi.
Ne sıklıkla dine sığınırsınız?
Dine başım belaya girdiği zaman, <clears throat> yalnız kaldığım zaman Allah aklıma gelir. Ellerimi açıp Allah'a dua ederim. Yani o zaman kendimi huzur dolu buluyorum.
Peki dine sığındığınız zaman kendinizi mutlu hisseder misiniz?
Mutlu hissediyorum. Aynen.
Ee, peki bize dinle felsefe hakkında bağdaştırma yapabilir misiniz?
Vallahi felsefeyi bilmiyorum.
Evet.
Din, dini biliyoruz çok şükür.
Dini biliyor musunuz? Peki şu an Kurban Bayramı, işte Ramazan Bayramı'ndayız.
Aynen.
Oruç tutmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum ama tutamıyorum. Bilmiyorum ben de niye.
Şu an dine sığındığında mutlu oluyorum diyorsunuz ve şu an dine sığınmadınız.
Evet.
Oruç tutmuyorsunuz. Bunlar dinle alakalı. Yani ne, ne söylemek istersiniz?
Haklısınız, orada bazen şeytan aklımıza girebiliyor. Oruç tutmamıza engel oluyor.
Evet.
İşte ben de onlardan bir mağduruyum.
Peki tam bu kadar.